Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik, Asayiş, Trafik, Çevik Kuvvet ile Kaçakçılık ve Organize Suçlar Müdürlüğü ekipleri Ödemiş'in Umurbey ve Emmioğlu mahallelerindeki şüpheli şahıslar ve araçlar üzerinde huzur ve güven uygulaması yaptı. Uygulamada yüz araç kontrol edildi, dört kahvehane denetlendi, iki yüz elli şahısla ilgili genel bilgi toplama sorgusu yapıldı. Ödemiş Emniyet Müdürlüğü'nün kentteki huzur ve güveni sağlamak için gerçekleştirdiği uygulama ve operasyonların süreceği öğrenildi.